İyi akşamlar. Hepimizin neşesi Lumi'nin bilgi köşesine hoşgeldiniz. Bugün 20 Şubat. Her akşam karşınıza yeni bir sorudan çıkıyorum ve birlikte çok güzel yeni şeyler öğreniyoruz. Siz de bu soruları ve bilgileri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdi bakalım bugün neler öğrenecekmişiz. Sorumuz şu. Dünyanın en büyük adası hangisidir? Var mı bir fikriniz? Bilen, tabii ki Google'a yazmadan bilen yorumlara yazabilir. Dünyanın en büyük adası Avrupa ve Kuzey Amerika arasında yer alan Grönland'dır. Bu bölge 2175 milyon kilometre karelik bir alana yayılmıştır. Gerçekten çok büyük. Kanada'nın kuzeydoğusunda Kuzey Atlantik Okyanusu ve Kuzey Buz Denizi arasında yer alan Grönland, Danimarka'ya bağlıdır. Ancak belirli bir özelliği vardır. Örneğin Danimarka Avrupa Birliği üyesidir, Grönland değildir. Bu bölgenin başkenti Nuuk'tur. Danca Godthåb'dır. Ada nüfusu 55, yani 56 binden biraz fazladır ve özellikle Inuitlerden oluşur. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Açıkçası Danimarka'ya bağlı olduğunu bilmiyordum. Danimarka'nın Avrupa Birliği'ne üye olduğunu biliyordum. Ve ne tuhaf ki oraya bağlı olmasına rağmen Avrupa Birliği'ne üye değil Grönland. Çok ilginç, çok tuhaf değil mi? İlk kez duydum ama çok güzel bir bilgi, çok ilginç bir bilgi. Siz de benimle birlikte her gün böyle güzel yeni şeyler öğrenmek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Aboneye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve yarın akşam tekrar görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Beni bütün takip edenlere selam olsun. Yarın akşam görüşmek ümidiyle. İyi akşamlar.